Demokrasinin ön şartı milli iradenin sandıkta tecellisidir. Bu vesileyle sandıkta milletimizce seçilen ancak Silivri'de hapsedilmiş olan tüm belediye başkanlarımızı aynı zamanda ve en başta Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Yakın zamanda ne yazık ki yurt genelinde Bursa'mızda da yaşanan don olayından dolayı, zirai don olayından dolayı bölge çiftçilerimizin zarar gördüğünü hepimiz biliyoruz. Onun içindir ki biz de bölge çiftçilerimizin zirai donan, e, dondan dolayı zarar gören çiftçilerimizin yanında olduğumuzu belirtip aynı zamanda Tarım Bakanlığı'nın da bu zararları bir an önce karşılamasını talep ediyoruz. Ürünlerini korumak için sabahlara kadar mücadele eden çiftçimizin yanındayız. Atamızın köylü milletin efendisidir sözüyle hareket ederek üretimice, üreticilerimize sahip çıkmalıyız. Aynı zamanda yakın bir süre içerisinde ve halen de varlığını hissettiğimiz, tedirginliğini hissettiğimiz İstanbul'da meydana gelen Silivri açıklarında meydana gelen e, bu depremle ilgili de hem İstanbullulara hem Bursalılara hem de bölge insanımıza, çevrede bu depremi hisseden tüm hemşerilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu tür doğal afetler hepimize bir kez daha afetlere karşı hazırlıklı olmanın hayati önemini hatırlatmaktadır. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak olası depremlere karşı kentimizi daha dirençli hale getirmek için tüm gücümüzle çalışıyoruz. Bilimsel veriler ışığında yürüttüğümüz kentsel dönüşüm projeleri, afet yönetim planlarımız ve risk azaltma stratejilerimizle Bursa'mızın geleceğini güvence altına almakta kararlıyız. Sevgili Bursalılar, sevgili basın mensubu arkadaşlarımız, kentimizin gururu, Bursa'mızın en büyük markası Bursaspor'dur. Şampiyonlukla birlikte yeniden ayağa kalkmıştır.
Bu büyük başarı inancın, emeğin, Bursa'mızın birlik ve beraberliğinin eseridir. Başta kararlı duruşlarıyla Yönetim Kurulu Başkanı kardeşimiz Sayın Enes Çelik'e ve Yönetim Kurulu'na, teknik kadromuza, futbolcularımıza ve de kar kış demeden takımın yanında olan o cefakar taraftarımızı yürekten kutluyorum, yürekten teşekkür ediyorum. Ve bu başarı, özlediğimiz bu başarı hepimizin ortak zaferidir. Birleşen kentimizin ortak zaferidir. Bu inancı tüm kent olarak duyduk ve bu zafer ardından geldi. Bu birliğin, beraberliğin, kimseyi ötekileştirmemenin karşılığıdır bu zafer. Onun için Bursaspor'umuzun şampiyonluğunu gönülden kutluyorum. İnşallah hedefimiz Süper Lig. Ve bu yolda her zaman olduğu gibi maddi, manevi her zaman Bursaspor'un yanındayız. Yanında olmaya da devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Bursa gülümsüyor çünkü Bursaspor'umuz yeniden yükseliyor. Değerli basın mensubu arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde üzülerek belirtmem gerekiyor ki hemen Bursaspor'un şampiyonluğunun hemen ardından bizimle ilgili bir suç duyurusunda bulunuldu. Ancak bu kentte gerçekten bir hesap sorulacaksa önce geçmişe bakmalarını öneririm. Fazla değil. Bir buçuk yıl öncesine baksınlar yeter. Tavsiyem, o kişilere tavsiyem kendi dönemindeki belediye yönetimlerinden başlamalarıdır. Bizim verilemeyecek hesabımız yoktur. Attığımız her adımda şeffaf olduk. Kamu kaynaklarını Bursalı hemşerilerimiz için kullandık. Ne yaptıysak Bursa'mız için yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Dedim ya, tam da Bursaspor'umuzun başarısıyla kentin kenetlendiği Ortak sevincin yaşandığı o günlerde bir suç duyurusunun bulunulmasını, Bursalı hemşerilerimin sorgulamasını, Bursalı hemşerilerimizin iyi değerlendirmesini arz ediyorum. Bursaspor'umuz nasıl şampiyon olup lig atladıysa biz de Bursa'mızı şampiyon yapacak, üst liglere taşıyacak bir yolculuğa çıktık. Ve şunu gururla söylüyorum. Bir yılda kentimiz bir üst lige atlamıştır. Değerli arkadaşlar, sevgili hemşehrilerim, demokrasinin kurumsallaşması, seçimlerin, seçilmişlerin seçmenlerine hesap vermesi ve şeffaflık ile mümkündür ancak. Bugünkü toplantımızın amacı da budur. Sizlerin de bildiği gibi her ay düzenli olarak Bursalı hemşehrilerimizin sizler vasıtasıyla karşılarına çıkıyoruz. Ve sizler vasıtasıyla, basınımızın vasıtasıyla da hesabımızı şeffaf biçimde veriyoruz. Bugün ise geçtiğimiz bir yılın muhasebesini, mevcut durumun değerlendirilmesini ve gelecek dönemin de planlamasını hep birlikte konuşacağız. Dünya baş döndürücü bir hızla değişiyor. Önceliklerimiz, alışkanlıklarımız ve gündemlerimiz her an değişebilir. Biz de bu değişimi yöneten bir anlayışa sahibiz. Bir tarafta ticaret savaşları, bir tarafta yeni yeni ittifaklar, bir tarafta da yeni olanaklar. yirminci yüzyıla damgasını sanayi devrimi vurmuştu. yirmi birinci yüzyıla yine damgasını ise teknolojik devrim, kentleşme ve kent ilişkileri vuruyor. Güçlü olanın ayakta kaldığı, acımasız bir zamanda güçlü ülke ve devletin yapı taşı da daima güçlü kentlerden oluşur. Ufkumuz ve ana hedefimiz güçlü, güvenli ve mutlu insanların yaşadığı bir Bursa'dır. Çünkü Bursa sıradan bir kent değildir. Bursa'mız bir taraftan imparatorluk başkenti, devasa bir medeniyet mirası taşıyor.
Diğer taraftan Türkiye'de sanayi ve üretiminde öncüsü. Bursa'mız aynı zamanda bir kültür, sanat ve spor kenti. Kırsal kalkınmada ve tarımda da potansiyeli çok yüksek olan bir kent. Aynı zamanda aynı anda bu kadar potansiyele sahip kentler dünyada bir elin parmağını geçmez. Her açıdan zengin, çok yönlü ve potansiyeli yüksek olan bir kentte yaşıyoruz. Elbette Bursa'mızın insan dokusu da bu zenginliği yansıtıyor. Kentimizin nüfus yapısına da baktığımızda sahip olduğu özgün ve zengin koşulların bir sonucu olarak da ülkemizin batısından doğusuna, kuzeyinden güneyine kadar elli ilden vatandaşlarımızla çok kültürlü bir yapıya sahip olduğunu da biliyoruz. Eğer biz Bursa'mızı gururla anlatacağımız bir hikaye yazacaksak, bu hikaye bir arada yaşamanın, bir arada yaşamın, kardeşliğin, birlikte üretmenin ve birlikte başarmanın hikayesi olacak.